Evet, bugün e, Şükrü Kaya'nın e, Bafra'dan misafir arkadaşları gelmiş. Kendileriyle bir görüşeceğiz. Evet, Boyabat'ımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi bir tanıtır mısınız?
Ee, ben Saadettin Kutlu, ee, öğretmenim Bafra Barbaros İlköğretim Okulu'nda. Eski Bafra Ülkü Ocakları Başkanıyım. Başkanımızın burada aday olduğunu duyduk. Başkanımıza e, destek olmak için ziyarete geldik. Boyabat'ı gezmeye geldik. Boyabat'ı çok beğendik. Sizin huzurunuzda başkanımıza, e, başkan adayımıza başarılar diliyoruz ve seçileceğine ve Boyabat'ta çok güzel hizmetler yapacağına inanıyorum yani. Çok güzel hizmetler yapacak. Seçileceğinden de eminiz inşallah. Çünkü Baf, e, Boyabat'ın sevilen bir siması başkanımız. Benim de çok çocukluktan beri dostum ve arkadaşım. Kendisini çok severiz. İnşallah kazanacak, temennimiz bu.
Evet, Boyabat'ı, Boyabat'a ilk defa mı geldiniz?
Boyabat'a ben daha önce geldim. Daha önce geldim. E, Boyabat'ta akrabalarımız da var. Efendim Boyabat'ı tanıyorum ama Boyabat'a ne kadar gelsek e, bizi yine o kadar çekiyor. Çünkü tarihi doku itibarıyla güzel bir yer.
Ben de onu soracaktım. Yani Boyabat'ın hangi özellikleri hoşunuza gitti?
Önce kalesi.
E, tarihi.
Önce önce kalesi, önce kalesi, kale bağı, kaya mezarları, Salar Köyü'nü severim mesela.
Evet, evet.
Eski Türk köyü, biz Türkmen kökenliyiz. Dolayısıyla oralar bizim çok dikkatimizi çekiyor, kaya mezarları, Salar Köyü. E, kalesi dediğim gibi dikkatimizi çekiyor. Bafra deyince Gökırmak akla geliyor, güzel. Yani Bafra'nın çeltiği, Bafra, e, Bafra dedim pardon, özür dilerim, Boyabat, Boyabat'ın çeltiği, Boyabat'ın Gökırmağı, Boyabat'ın kalesi, e, Boyabat'ın Salar Köyü. Buralar bizi her zaman cezbetmiştir yani.
Siz Boyabat'ı bir Boyabatlı gibi tanıttınız neredeyse. Yani Boyabat'ı iyi ki görmüşsünüz.
Evet, aynen. Uzaktan.
Evet, e, bu arada evet.
Evet, çok teşekkür ederiz.
E,
Bu arada bazen tabii heyecandan dilimiz sürçtüyse affola yani.
yo estağfurullah, estağfurullah. Evet Şükrü Bey, misafirleriniz Boyabat'ı çok beğenmişler.
Evet.
E, yani güzel.
Gençlik, gençlik yıllarımızdan bugüne kadar beraber olduğumuz değerli bir abimizdir Saadettin Bey. Daha önce tabii Ülkü Ocakları Başkanlığı yapması mütevelliden dolayı ben de ilk Ülkü Ocakları kurucu başkanıyım Boyabat'ın, biliyorsunuz. Onun için de bizlere destek amaçlı hem Boyabat'ı gezmek amaçlı Boyabat'a gelmiş bulunmaktalar. elli beş kişilik bir grup arkadaşıma öncelikle olarak burada sizlerin adına, Boyabat'ın adına ben hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum geldiklerinden dolayı, desteklerinden dolayı. Allah nasip ederse e, biz bu memleketi en güzel şekilde en iyi hizmeti vermek için kısa, orta ve uzun vadeli projelerimizde iyi, güzel hizmetler vermeyi istiyoruz. Ve Allah nasip ederse vereceğiz. Bütün Boyabatlı hemşehrilerim şunu bilsinler ki Boyabat bizim, bu memleket bizim, her şeyle bizim olacaktır inşallah.
Ben de onu soracaktım zaten. E, siz Boya, e, Boyabat Belediye Başkanlığı'na Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday aday olarak e, Dilekçenizi sundunuz genel merkeze.
Evet. Evet. Evet.
Çalışmalarınız nasıl gidiyor? E, bu konuda ne diyeceksiniz?
Efendim Boyabat deminden söylemiştim bizimdir ve bütün insanlar da bizim olacaktır ve bizimle beraber olacaktır. Yapacağımız projelerimizde insanlarımız daha çok yakınlaşacaktır bize. Yıllardan beri bu memlekete verilen hizmetler hiçbir yerde adı şanı olmayan hizmetler. Ama bu saatten sonra bizim vereceğimiz hizmetler kalıcı hizmetler olacak ve Boyabat'a yakışır hizmetler olacaktır. Bunun için ben namusum ve şerefim üzerine bu memlekete söz vermiştim. Yine size o zaman söz veriyorum. Kalıcı ve alıcı hizmetler olacaktır Boyabat için. Bu hizmetlerimi şu anda açıklamıyorum. Bu hizmetlerimizi Allah nasip ederse adaylık konumuz gerçekleştiği gün bu insanlar çok büyük şeylere inanacaklar ve tek kelimeyle bize Allah razı olsun diyecekler. Bu kadar.
Evet, ben de e, Boyabat Sesi ailesi olarak e, yapmış olduğunuz açıklamalar için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasınız. Teşekkür ederim.